Solunum fonksiyon testi bütün göğüs hastalıkları kliniklerinde bulunan göğüs hastalıkları için olmazsa olmaz bir testtir. Nefes darlığı olan hastalarda nefes darlığının tespiti ve nefes darlığının sebebinin ortaya çıkarılması amacıyla kullanılmaktadır. En çok kullandığımız alanlar astım, koah hastalığının tanısı, tedavisinin takibi, özellikle koahın erken tanısı ve sigarayı bırakmaya teşvikle beraber olası ileri hastalıklardan korunmaya yardımcı olur. Ameliyatlardan önce hastanın ameliyata solunum açısından hazır olup olmadığını, ameliyatlardan sonra solunum sıkıntısı çeken hastalarda solunum sıkıntısının sebebinin tespitinde de kullanılmaktadır. Kronik öksürüklerde öksürüğün sebebini araştırmak, astım, alerjik durumların varlığını yakalayabilmek açısından da solunum testlerini kullanmaktayız. Özellikle tozlu ve kimyasal malzemelerin kullanıldığı mesleki akciğer hastalıklarında da e, solunum fonksiyon testi sıkça kullanılmaktadır. Çok tehlikeli sınıflarda işe giriş ve yıllık periyodik takiplerde de solunum fonksiyon testleri kullanılmaktadır. Bunun yanında akciğerde sertleşme, büzüşme ile seyreden interstisyel akciğer hastalıklarının tespitinde, tedavisinin takibinde solunum fonksiyon testleri yine kullanılmaktadır. Başta akciğer kanseri gibi nefes borusuna bası yapan bazı hastalıklarda bu durumun tespiti amacıyla solunum fonksiyon testlerini kullanmaktayız. Nefes darlığının akciğer kaynaklı mı yoksa akciğer dışı bir sebep, kalp veya da farklı bir sebebe bağlı mı olup olmadığının araştırılması amacıyla yine solunum fonksiyon testleri kullanılmaktadır. Solunum fonksiyon testi spirometre denen bir cihaz yardımıyla yapılmaktadır. Çok uzun sürmeyen ve yapılması oldukça kolay bir testtir.